Yılbaşı değil, Haçlı saldırısı. Müslüman toplumları inançlarından uzaklaştırma ve içlerini boşaltma adına yürütülen sistematik ifsat faaliyetleri her yılbaşında adeta tavan yapıyor. Yılbaşı kutlaması adı altında her türden ahlaka aykırı fiil, eğlence diye pazarlanırken alkol tüketiminin teşvikine de kapı aralanıyor. Bir de devlet eliyle oynatılan kumar çekilişi var ki adeta yılbaşı eğlencelerinin olmazsa olmazı olarak zihinlere kazınmış durumda. Alkol, kumar, her türden ahlaksızlık adeta bir paket halinde toplumun damarlarına zerk ediliyor. Müslüman Türk toplumu üzerindeki Batı Hristiyan anlayışının etkisinden endişe ettiğini ifade eden Türkiye Yeşilay Cemiyeti Samsun İl Temsilcisi Mümin Argun, ömrümüzden bir sene gittiği halde sanki bir sene kazanmış gibi zamandan intikam alırcasına kendini ve değerlerini unutarak, kendinden geçerek alkollü içkilerle sabahlara kadar eğlenmek ne kadar hazindir. Emek harcamadan zengin olmak arzusuyla kumar, piyango, toto ve loto gibi talih ve şans oyunlarının peşinden sürüklenmek ne kadar üzüntü vericidir. Bizim endişemiz Müslüman toplumumuz üzerindeki Batı Hristiyan anlayışının etkileridir. Bu kendimizi inkardan başka anlama gelmez. Hiç şüphe yok ki milletler milli örf ve adetleriyle tanınırlar ve onlarla yaşarlar. Çünkü milli örf ve adetler bir milletin milli kültürünün ve dini inancının aynasıdır. Bu sebeple hiçbir Müslüman milli kültüründe olmayan, dini akidesine ters düşen özentilere hayatında yer vermez. Gönül ister ki her yılın başlangıcı insanoğlunun iç içe geçmiş muhasebelerinin yaptığı, kendi insanlığını yeniden kurduğu bir milat olsun. Yeni bir yıla muhasebe yaparak umutla bakabiliyor muyuz? En tehlikeli emperyalizm kültürel emperyalizmdir. Ekonomik emperyalizm sizi aç bırakabilir. Fakat kültürel emperyalizm bizi mankurtlaştırır ve başkalarının gönüllü köleleri haline getirir. Her şey insanın kendisiyle başlar, kendisiyle biter. İnsanoğlu düzeldi mi ülkenizde, dünyanızda düzelir demektir. Bizler büyük Türk milleti olarak kendi değerlerimize sahip çıkmalıyız. Kültürel yozlaşmaya karşı mücadele vermeli ve kendi değerlerimizi yaşatmalıyız dedi.